Kaderinin defteri aslında çoktan yazıldı ama sen onu okumaya hazır mısın? Tarık suresinin yıldızlardan gelen gizli mesajı şimdi kapını çalıyor. Gel bu sırrı birlikte açalım. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Tarık suresinin gizli kozmik mesajı, kader defteri açılıyor. Gökyüzünü hiç gerçekten izledin mi? Sonsuz bir karanlığın içinde parlayan yıldızları sanki sessizce bir mesaj taşıyorlar. İşte Tarık suresi tam da bu sahneyi gözlerimizin önüne seriyor. Adı bile büyüleyici. Tarık, geceyi yaratan, yaran, kapıları çalan yıldız. Bu isim bile bize ilahi bir uyarının kapımızı çaldığını söylüyor. Kur'an'ın 86. suresi olan Tarık suresi sadece birkaç satırlık bir metin değil. Gökyüzünden kalbimize uzanan bir kozmik mesajdır. Sure, Tarık nedir bilir misin diye sorar. Ardından onu geceyi delen parlak yıldız olarak tanımlar. Yani bu mesajın kaynağı sadece fiziksel bir yıldız değil, kainatın tüm sırlarını taşıyan ilahi bir işaret. Bu sure bize evrendeki hiçbir şeyin rastgele olmadığını hatırlatıyor. Gecenin karanlığa ışık saçan yıldızlar gibi. Hayatımızın en karanlık anlarında bile bir ışığın bizi beklediğini fısıldıyor. Tarık suresi aslında kader defteri dediğimiz o görünmez planı anlamamız için bir anahtar. Çünkü yıldızlar gökyüzünde nasıl bir düzene sahipse senin hayatında da öyle bir düzen var. Surede geçen şu ayet çok çarpıcıdır. Hiç kimse yoktur ki başında gözetleyeni olmasın. Bu cümle bize hayatımızda tesadüf diye bir şey olmadığını söylüyor. Adımlarımızın izleyen, yazgımızı kayıt altına alan bir ilahi sistem var. Yani sen görünmez bir ilahi planın parçasısın ve o plan Tarık suresinin diliyle gökyüzünden gelen bir işaret gibi önümüzde duruyor.
Tarık Suresi insana kendi yaratılışını hatırlatır. İnsan atılan bir sudan yaratıldı. Bu ayet ne kadar kırılgan ve ne kadar değerli olduğumuzu anlatıyor. Zayıf bir başlangıçtan güçlü bir ruh yolculuğuna uzanan insan. İlahi düzen bizim kaderimizi yıldızların matematiği kadar kesin bir planla yazmış. Ama işin sırrı şu: bu kader sadece yaşadığımız olayları değil, farkındalığımızı da içeriyor. Bu sureyi dikkatle okuduğumuzda bir davet hissediyorsunuz. Sanki yıldızlar bize sesleniyor. Kendi içindeki ışığı uyandırır. Çünkü Tarık Suresi kaderin sabit olmadığını, farkındalıkla şekillendiğini ima ediyor. Senin seçtiğin yollar, senin verdiğin kararlar o yıldızın ışığını ya parlatıyor ya da söndürüyor. Ve son ayet, onlar bir tuzak kurar, ben de bir tuzak kurarım. Bu hayatın bize karşı değil, bizim farkındalığımızı yükseltmek için işlediğini anlatan güçlü bir mesajdır. Evrenin ilahi planı insanın iradesiyle birleştiğinde yıldızlar bile seninle birlikte hareket eder. Bugün gökyüzüne bak. O yıldızlar binlerce yıldır aynı yerde parlıyor, aynı düzenle dönüyor. Senin hayatında da aynı ilahi düzen işliyor. Tarık Suresi bize diyor ki, hayatının her anında seni izleyen, kaderini yazan bir sistem var. Ve sen bu sistemin farkına vardığında kendi yolunu seçebilirsin. Kader defterin işte bu farkındalıkla açılıyor. Gökyüzünden gelen bir kozmik mesaj aslında senin içindeki ışığı uyandırmak için kapını çalıyor. Peki sen o kapıyı açmaya hazır mısın? Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.